Evet, şimdi sorumuz diyor ki aşağıdaki tablolarda bir ailenin iki çocuğunun kan grubu testinde çökelme durumları gösterilmiştir. Buna göre bu çocukların anne babaları aşağıdaki gruplardan hangileri olamaz? Her zamanki gibi önce tabii analiz sonucumuzu belirlememiz gerekiyor. Bir nolu çocuk anti A, anti B ve anti D ile reaksiyon vermediğine göre, hiçbiriyle reaksiyon vermediğine göre bu çocuk sıfır R H negatif kan grubuna sahip oluyor. Peki, ikinci çocuk ailenin her biriyle reaksiyon verdiğine göre A B R H pozitif gruplu bir çocuk oluyor. Ha, o zaman anne babanın çocukları arasında bunları görebiliyorum. Peki aşağıdakilerden hangi eşleşmeleri yaptığımızda böyle bir sonuca ulaşamam? Şimdi ilk aileye bakıyorum. İlk aile A R H artı bir anne, B R H eksi bir baba. O zaman en geniş düşüneyim. Bunu A sıfır büyük R küçük R düşüneyim. Babayı B sıfır küçük r küçük r düşünürsek bakalım bu ailenin sıfır negatif, A B pozitif çocuklar dünyaya gelebilir mi? Gelir. Her iki tarafta sıfır var. Her iki tarafta negatiflik var. Gelebiliyor. O zaman bir nolu aile bu çocukların ebeveynleri olabilir. İkiye gelelim. <clears throat> Bu sefer A B R H yine artı düşündüm. Sıfır zaten belli. İkinci bir seçenek hakkım yok. Üçüncüye geliyorum. Buradan da bakalım yazabilir miyim? E, sıfır grubu bir çocuk e, yazabilir miyiz şimdi? Ha, şimdi bak, bu aileden sıfır gruplu bir çocuğun meydana gelme olasılığı yok. Çünkü bir taraf anne A B olunca A ve B sıfıra baskın olmasından dolayı babanın sıfırlığı bu anlamda sıfır bir çocuğun gelmesini engelleyecektir. Dolayısıyla iki nolu aile bu çocukların anne babası olamayacaktır. Üç noluya gelelim. Orada da sıfır sıfır R R ile A sıfır büyük R küçük R yine alayım. Şimdi bir bakalım. Buradan sıfır gruplu bir çocuk gelebilir. Sıfır negatif gelebilir. Ama A B pozitif gelme olasılığı yok. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü çocuğun, şey ailenin yukarıdaki çocukları oluşturma olasılığı olmayacaktır. Demek ki burada cevabımızı Edirne olarak da veririz. Evet, şimdi dikkat ederseniz çocuklar, hani bu kan grupları ile ilgili olan bölümle ilgiliydi sorularımız daha çok. Hem kan grupları arasındaki transfer özelliklerini bilmem gerekiyor. Antikor antijen ilişkilerini bilmem gerekiyor. Ondan sonrası işin işlemsel tarafına kalıyor zaten. Bunları belirledikten sonra soruları rahatlıkla çözebilme şansımız oluyor. O yüzden biraz daha hani eğer takıldığımız yerler vardır mutlak surette. Bunu gidermenin yolu bilgiye sahip olduktan sonra örneklemeler yaparak, bol bol örnek çözerek pratiğimizi geliştirme olacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi yeni ünitemiz aynı kalıtım konusunda yeni e, ünitemize gelelim. Yeni ünitemizde bakalım neler var? Kromozom sayısındaki değişiklikler diye bir başlığımız var. Kromozom sayısındaki değişiklikler diye bir başlığımız var. Konumuzu bu bağlamda devam ettirelim o zaman. Şimdi olay şu gençler. Bizler örneğin insan örneğini seçersek bizler iki N eşittir kırk altı kromozomlu, iki N eşittir kırk altı kromozoma sahibiz. Evet, eşeyli üreyen bireyler olarak eşeyli üreyen bireyler olarak anne ve babamızın mayoz bölünme geçirmesinden dolayı oluşturdukları üreme hücreleri normal kromozom sayımızın yarısını içermektedir. Yumurta ve sperm ikilisi. Daha sonra bu ikili birleşince tekrar sayıyı sabit kılıyoruz. O zaman mayoz, döllenme kromozom sayısının sabit kalmasını ne yapıyor? Gerçekleştirmiş oluyor. Buraya kadar her şey normal. Ama bazen bu mayoz bölünme sırasında anne baba üreme hücreleri oluşurken bu şekilde normal bir dağılım gerçekleşmeyebiliyor.
Bir tarafa, bir hücre kümesine daha fazla sayıda kromozom taşınabiliyor. Dolayısıyla diğer bölümlere eksik olarak aktarılmış oluyor. Bu durumda da bu bireylerin üreme hücreleri, yumurta ve sperm hücrelerinde kromozom sayısı normal değerin üzerinde ya da altında olabilen üreme hücreleri meydana geliyor. Sonra bunların birleşmesi sonucunda da doğan çocuklar yine aynı sorunu beraberinde ne yapıyorlar? Götürüyorlar. Konu başlığımız bu. Şimdi biz burada neyi öğreneceğiz? Bu olay nasıl yaşanıyor? Hangi bölünmenin hangi safhalarında meydana geliyor? Ve bunun sonuçlarında doğan bireylerin özellikleri nasıl oluyor? Yaşam şansları oluyor mu? Olmuyor mu? Bunları çalışacağız bu bölümümüzde. Şimdi öncelikli olarak bu ayrılmamaya dayalı olan sorunlar mayoz bölünmenin anafaz bir ile anafaz iki evresindeki reaksiyonlarda gerçekleşiyor. Anafaz bir ve anafaz ikinci evrede gerçekleştiriliyor. Nedir olay? İsterseniz şöyle yapalım. Bir hücre seçiyorum. Bunun içerisine ben kromozomları yerleştiriyorum. Evet. Şu an elimde işte iki N eşittir iki N eşittir dört kromozomlu bir hücre seçtim. Bunu ben mayoz bölünmeye uğratıyorum. Bütün evreleri çizmeyeceğim. Sadece hani ilgili olan kısmı değerlendireceğim. Ee, bakalım nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak ilgili bölümü kullandığımızda. Evet. Bekleyenimiz yoktu. Merkez e, sınıfta bir daha kontrol edeyim de. Tamam. O zaman sıkıntı yok. Tamam. Şimdi e, ne diyelim? iki N eşit dört kromozomlu bir hücreyi seçtim. Burada anafaz birini bunun yazsaydım. Anafaz bir evresine geliyorum. Mayozun anafaz bir. Şimdi anafaz birde hatırlarsanız işte iğ ipliklerimiz oluşmuş zaten. Bunu kullandık. Bizim bu homolog kromozomlar, homolog kromozomlar ne oluyor? Kutuplara çekiliyordu. Homolog kromozomlar kısalıp kalınlaşınca Şeyler pardon, homolog kromozomlar dediğim gibi iyi iplikleri e, kısalmaya başlayınca çekilme işlemleri de beraberinde getiriliyor. Böylece e, ikisi yukarıya, iki homolog grupta aşağıya çekilmiş oluyordu. Bunu biliyoruz. Sonra bu telofazı devam ettirdiğinde hani bölünme olunca oluşan iki hücrede kromozom sayısı da yarıya düşmüş olan hücreler oluşacaktı. Sonra anafaz ikiye geldiğimde, anafaz ikiye geldiğimde bunların dağılımı şöyle olacaktı. Evet. Yani şuradaki iki grubun kromatitleri ayrılmış olacaktı. Anafaz birde homolog kromozomlar, anafaz birde homolog kromozomlar, anafaz ikide kardeş kromatitler birbirlerinden ne oluyor? Ayrılarak kutuplara çekiliyordu. Ve daha sonra telofaz ikide tamamlandığında iki tane hücre, toplamda e, dört tane hücre oluşarak e, biz mayozu tamamlıyorduk. Ve böylece normalin yarısı kadar kromozom sayısına sahip hücreler oluşuyordu. Dörttü, iki olacaktı. Yani şu bölündüğünde telofaz olarak bölündüğünde telofaz ikiyi gerçekleştirdiğinde şöyle N eşittir iki kromozomlu hücreler oluşacaktı. Diğer parçadan da aynısı geldiğinde toplamda dört tane oluyordu. Evet, buraya kadar işin normal seyri bu. Ama şimdi biz bu işin böyle olmadığını, bir terslik olduğunu düşünerek yeniden çiziyorum ben bunu. Yukarısı normal. Peki eğer normal olmazsa nasıl bir durum yaşanabilir? Şurada, şurada homologlar karşılıklı olarak çekilirken ikisi yukarıya, ikisi aşağıya gitti ya. Şimdi şöyle olduğunu izliyorum. Bakıyorum ikisi değil de üçü yukarıya çıktı. Biri aşağıda kaldı. Ha, bu ne demektir? Bu bölündüğünde, bu bölünüp telofazı meydana getirdiğinde oluşacak iki hücrede biri bir takım taşıyacak, diğeri üç kromozom taşıyacak. Şu bir, yukarıdaki üç. Onun anafaz ikisine geldiğimde, onun anafaz ikisine geldiğimde diyelim şunu buraya taşıdığımda bu neydi? Şöyle üç tanesi burada bulunuyor. iki, üç. Ha, bunu anafaz ikisini yazdığımda ne olacak? bir, iki, üç, bir, iki, üç kromozom oluşacak. Sonra o da bölünüp telofazı oluşturduğunda, bunun telofaz ikisini yazdığımda bir, iki, üç, bir, iki, üç kromozom. Normali iki olması gerekirken üç kromozoma sahip olacak. Diğer parça, şu diğer parça devam ettiğinde o bir tane olacak. iki, iki olması gerekirken üçe bir olacak. Bu ne oldu? Hatalı bir ya da evet hatalı bir normal olmayan üreme hücrelerinin meydana gelişine neden oldu. O zaman demek ki mayoz bölünmenin birinci evresinde homolog kromozomların e, ayrılmamasına dayalı olarak da bu durumu görebilirim veya anafaz iki evresindeki kardeş kromatitlerde de görebilirim. Bunlar düzensiz e, kromozom sayıları olarak karşımıza üreme hücrelerini çıkarıyorlar. Ve bunların birleşmesi sonucunda da ne olacak? Maalesef hatalı ürünler oluşacaktır. Evet, demek ki, demek ki artık bize kromozomlarda ayrılmama nedenleri nelerdir diye bir soru sorulduğunda bunu bu durumla açıklayabiliriz. Hangi olaylar kromozomların normal dağılımını değiştiriyor sorusunun cevabını bu açıklamaları yaparak verebiliyorsunuz. Bir daha tekrarlıyorum. Anafaz birde homolog kromozomların eşit dağılım göstermemesi ya da anafaz ikide kardeş kromatitlerin eşit dağılım göstermemesinden ötürü kaynaklı ne oluyor? Bu tür düzensizlikler yaşanabiliyor. Evet, şimdi bunu değerlendirdik ve bu olay sonucunda yeni oluşan diyor eşey hücrelerin birinde fazla, diğerinde de eksik kromozom görülüyor. Bu olaya ayrılmama adı veriliyor. Şimdi bu ayrılmama olayı hem gonozom hem de otozomda görülebilir. Onu da bir hatırlayalım. Neydi bu otozom ve gonozom? Şu kırk altı kromozom yazılımını düzenliyorum. Ne diyorduk burada? kırk dört artı diyelim bu dişi bir birey X, X formülüyle yazabiliyorduk bunu. Ha, şu kırk dört tane otozomal özellikler, kromozomlar, geriye kalan X'li grupsa gonozomal kromozomlar diye adlandırılıyor idi. Ha, bu ayrılmama, bu ayrılmama olayı hem otozomal tarafta hem de gonozomal tarafta ne yapabiliyor? Meydana gelebiliyor. O yüzden böyle bir ayrım yaptık. Her ikisinde aynı anda olabilir mi? Olabilir. E, ama biz bunu daha rahat çalışabilme adına otozomal ve gonozomali bağımsız olarak şu an değerlendireceğiz. E, onu da izah etmiş oldum. Şimdi otozomaldeki ayrılmamayı bir çalışalım hemen. Burayı sanırım anladık. Var mı ya bununla ilgili? Hani bu ben hala hocam o e, homolog kromozomların ya da kromatitlerin anafaz bir, anafaz iki olayında e, pek çıkaramadım. Şekliyle var mı e, anlamayan, anlaşılmayan, onları değerlendirip devamını öyle götürmek isterim. Olursa dönün bana. Şimdi otozomlarda ayrılmama olayı elimde benim kırk altı kromozomlu bir insan örneğinden yola çıktık. Şimdi mesela şu dişi birey normalde yirmi iki artı X, yirmi iki artı X hücrelerini oluştururken diğeri yirmi iki artı X, yirmi iki artı Y hücrelerini oluşturuyor. Normal seyrimiz bu. Şimdi bunların hangisini hangisiyle birleştirirsen kırk altı kromozomuna ulaşırsın tekrar. Normal ölçütte şey böyle oluyor. Reaksiyon böyle oluyor. Ama eğer bir terslik olursa dikkat edin. Bak yirmi üç ve yirmi bir görüyorsunuz. yirmi iki yirmi iki olması gerekirken bir tanesine bir fazla gidince diğerini istemeden de bir eksik kalacaktır. Yani mecburen elimizdeki sayıyı böyle dağıtmış oluyoruz. yirmi üç yirmi bir değerleri geliyor e, bu şekilde. Ha, erkek tarafında herhangi bir bölünme sırasında anormalliğin olmadığını kabullendik. Orası normal geldi yine. Dişi de şu an e, sorun gözüküyor. İşte bu yumurtalarla bu spermler birleştiğinde meydana gelecek olan olasılığı da aşağıda görüyorsunuz. kırk beş artı X X, kırk beş artı X Y ya da kırk üç X X ve kırk üç X Y. Şu iki grubun kırk beş kromozomlu olduğunu görüyorsunuz.
Şunların da kırk yedi kromozomlu olduğunu görüyorsunuz. Bu kırk beş olanlar yaşayamıyor. kırk beş kromozomlu olanlar ölü doğuyorlar. Tamam. Niye? Çünkü bir kromozom grubu eksik orada. Bu tarafta ise bir tane fazla. Ama o bir fazlalık da maalesef bir takım olumsuzlukları beraberinde getiriyorlar. Bu tür hastalar Mongolizm ya da Mongol bireyler veya Down sendromu diye adlandırılıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda belirlenmiş bir hastalık diye artık e, literatürde yerini almış. Bu tür insanlarımızın toplumda var olduğunu bilmekteyiz. Özellikle acaba niye ayrılmama meydana gelir sorusunu yöneltmişler. Araştırdıklarında bir takım veriler elde edilmiş. Bunlardan biri kırk yaş ve üzeri hamileliklerde, bir takım bağımlılığı olan kişilerde bu tür vakaların görülme sıklığının oldukça yüksek olduğunu bilmekteyiz. Ee, genelde dişi bireyler bu olaya daha yatkınlar. Yani erkek bireylerden ziyade ayrılmama olayı dişilerimizde daha sık görülüyor. Ee, yirmi birinci kromozomlarının bu işe yatkınlığı bilinmekte. Böyle bir durumla e, izahını yapabiliyorsunuz yine bu e, bölümü. Şimdi Down sendromlu şekilde görüyorsunuz. E, çevremizde dediğim gibi bütün insanlarımız var. Birbirlerine çok benzerler. Başları yuvarlamsıdır böyle. Boyları kısadır. Gözleri çekiktir yine. Zihinsel, mental gelişimlerinde sorunlar vardır. Kısırdırlar genel ağırlığıyla. Bunlar hani döl vermezler. Bu bir yerde olumlu oluyor. Böylece popülasyon içerisindeki sayılarının e, artışı bu yolla da engellenmiş oluyor. Bunlar dediğim gibi toplum içinde var olan insanlarımız, e, farklı bakmamamız gerekiyor. Çünkü hani e, hiç kimse bu bilinçli olarak bunu tercih etmez, e, etme şansı da yok. E, hepimiz böyle dünyaya gelme olasılığımız vardı. E, dolayısıyla bunlar da toplumun birer üyeleri. Bunlar kendilerine özgü rehabilitasyon merkezleri, okulları falan var. Oralarda eğitiliyor ve e, yaşama kazandırılıyor. E, ve bizler gibi normal meslek sahibi olabiliyorlar, e, aile kurabiliyorlar. Genelde yaşamları tabii e, çok uzun sürede olmuyor. İşte kırklı kırk beşli yaşlara kadar e, ortalama e, değerlerde hayatta kalabilme sürelerini böyle verebiliyoruz. Ama dediğim gibi hani daha yüksek rakamlara kadar çıkan yaşamda da var ama genel ortalamaya alındığında böyle sanırım, sanırım değil. Eğer bunlar yani toplum açısından dışlanmayıp topluma kazandırılıp devam ettirildiğinde bu yaşam sınırlarının yükseldiğinde görmekteyiz. Ee, onu da hemen belirtmiş olayım. Evet, böyle bir e, durum var. Şimdi şekilde işte yirmi bir nolu kromozomu görüyorsunuz. Üçlü pozisyonda bulunuyor. Ayrılmamaya olan yatkınlığından ötürü ağırlıklı olarak bu yirmi birinci kromozom bu problemi beraberinde getirebiliyor imiş. Evet, şimdi bu öğrendiklerimizle ilgili soru gruplarımıza bakalım. Sağlıklı bireylere göre bir gonozomal kromozomları ama Down sendromu otozomlardaki ayrılmama sorunuydu. Dolayısıyla bir nolu bilgi yanlış. İki doğru otozomallerde. Üç, evet birbirine benziyor demiştik. Zihinsel gelişim anlamında da bir takım sağlık sorunlarının olduğunu bilmekteyiz. Yine hangilerinin döllenmesi sonucu Down sendromlu dişi bireyler oluşur dedik. Şimdi dişi olduğuna göre gençler bir kere X X olması gerekiyor. <clears throat> bir ile ikiye bakarsam X Y, dolayısıyla bu dışarıda kalıyor. iki ile üçe bakarsam X Y, o da dışarıda kalıyor. iki ile dörde bakarsam Y Y, o da dışarıda kaldı. bir ile üçe bakarsam X X dişi tamam ama bir de rakamsal tarafına da bakayım. Yine yirmi üç, yirmi iki daha kırk beş. O zaman şu doğru gözüküyor. üç ile dört X Y, o da dışarıda kalıyor. Yani buradan en basitinden hani kırk beş miydi, kırk üç müydü olayının ötesine de geçip X Y'ler üzerinden de rahatlıkla çözebildim soruyu. Hani bu da böyle bir avantajlı. Evet, şimdi gonozomlarda ayrılmamada ikinci bölüm. Oraya geçmeyeceğim. Şimdi vaktimiz doldu. Ee, bir dahaki dersimizde gonozomlardan itibaren devam edip götüreceğiz e, çalışmalarımızı. Şimdi bu bölümle ilgili gençler e, olabildiğince fazla soru çözmeye çalışalım. Elimizdeki kaynaklardaki soruları güzelce değerlendirelim. Föylerimizde, okul kitaplarımızda veya hepinizin elinde istemediğiniz kadar soru var biliyorum. Onlara e, onları çözelim, güzel değerlendirelim. Yapamadıklarınız varsa belirleyelim. Bizlere sorun burada, cevaplarını açıklamalarıyla beraber yapalım. Bu biçimiyle bu e, konuyu garanti altına almamız gerekiyor. Evet, e, bu vesileyle yeni yılınızı kutlamış da olayım. Umarım önümüzdeki yeni iki bin yirmi bir yılı herkes adına iyi bir yıl olsun. Hani iki bin yirmi yılı biraz problemli, sıkıntılı geçti. E, iki bin yirmi bir yılında da bilemiyoruz tabii neyi ne getireceğini. Yaşam her gün farklı şeyler oluşturuyor. Ama biz elimizden geldiğince işte bunu devam ettirme çabası içerisindeyiz. Dediğim gibi önce sağlık, bunu her zaman sağlıklı aslında ama işte insanoğlu E, dişi, canı yanınca olayın farkına varıyor. Evet, sağlık olmadan hiçbir şey maalesef tadı tuzu da kalmıyor. İnşallah e, dediğim gibi önümüzdeki bu yeni yılda değişimle beraber e, bizler de daha en azından eski günlerimize arar pozisyona geldik. E, kavuşuruz. E, hepinize iyi yıllar diliyorum. E, tekrar önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyerek dersi bitiriyorum.